Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam.
Efendim, Karaahmetli köyünde ne düşünüyorsunuz efendim? Nasıl bir yer? Nasıl bir insanlarım, nasıl insanlar?
Ee, Karaahmetli Köyü yaklaşık altı yüz senelik bir tarihe sahiptir. Bize iki tane mezarlık var. Biri dolmuş. Şu anda kullandığımız mezarlıkta üç yüz elli yıldır insan defnediyoruz. Ee, köyümüz yerli Osmanlı köyüdür. Kasabaya dokuz kilometre uzaklığı vardır Karamürsel'e. İznik yolu üzerinde. Ee, köyümüzde meyve sebze artı seracılık e, yapılır son yıllarda. E, nüfusun e, tabii genç kısmı sanayiye genelde kaydığı için köyümüzde e, iki yüz otuz iki civarında bir nüfus vardır. E, dolayısıyla köyde kalan insanlar işte yaşlı kesim, orta yaşlı kesim. Gençlerimiz genelde evlenen veya tahsil hayatıyla beraber aşağı inen, Karamürsel'e giden ve oralarda iş tutanlardan oluşmaktadır. E, köyümüz güzel bir yerdir. E, Uludağ gözükür e, kahvemizden, buradan, bu mekandan. E, binayı Büyükşehir geçmişte yapmıştı. E, muhtarlığa olarak devredilmişti. İşte daha sonra köyler mahalleye dönüşünce e, muhtarlıklar mülkiyetleri Karamürsel Belediyesi'ne geçti ve bu sebeple biz de burayı işletmekteyiz. Güzel bir yer. E, insanlarla hasbihalimiz her zaman aynı üst seviyelerdedir. İşte gelen giden misafire karşı hürmetimiz var. E, bir şekilde insanlara hizmet etmeye çalışıyoruz.
Evet, çok güzel gerçekten. Ben gördüğüm kadarıyla <clears throat> misafirperverlik konusunda çok üstün şekilde gördüm efendim. Mesela önce aşağıda İsmail Bey çağırdı sağ olsun, bakkal avcı İsmail Bey.
Evet, evet.
Bir ziyaret edelim dedim. Bugünden için çıkacaktım. Geldim daha doğrusu. Yani hangi mahalleye, hangi sokağa uğrarsam buyur çayımızı iç, kahvemizi iç, çorbamızı iç gibi güzel sözlemler var. Yani şok olduğum gibi bir şey oldum yani. Karamürsel'de yani böyle bir köyümüzün varoluşu.
E, yok. E, aynen. E, şok olmanıza gerek yok. Köyümüz bizim yol üzerinde olma hasebiyle, bir de insanların sıcakkanlı olma hasebiyle e, çok misafir uğrar bize.
Evet.
Eskiden mesela Kızlarben köyü var. E, Yunanistan'dan göçmen o insanlar. Bizim köy genelde o insanların dediğine göre otel gibi. O insanlar oradan affedersin eşekle atla çıkar, Karamürsel'de bir işi varsa akşam üzeri buraya gelir, burada misafir edilir. Sabahleyin erken de Karamürsel pazarına gider, işini görür. Tekrar dönüşünde de buraya uğrarlarmış. Yani eskiden beri olan misafirperverliğimiz, hakikaten sıcakkanlılığımız dışarıdan gelen misafirlere karşı da misafirlerin de hissettiği bir şeydir, sizin hissettiğiniz gibi tabii ki.
Vay maşallah. Evet. Evet efendim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Yani vallahi ağzınıza sağlık efendim. Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.